Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve es'eluke bi esmaike ya mü'min, ya müheymin, ya mükevvin, ya mülakkin, ya mübeyyin, ya muhevvin, ya müzeyyin, ya muazzim, ya muavvin, ya mülevvin. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Hallisna minen nar. Ey kendi rububiyetinin şahidi olan ve herkese güven vaat eden mümin! Ey herkesi ve her şeyi her an görüp gözeten müheymin! Ey topyekün mükevvenat ve mevcudatı yoktan var eden mükevvin! Ey yarattıklarına kendileri için lüzumlu bilgileri talim ve telkin buyuran mülakkin! Ey şuur sahibi kullarına her şeyin doğrusunu en doğru şekilde açıklayıp beyan eden mübeyyin! Ey zorlukları kolay, belaları hafif hale getiren mühevvin! Ey varlık alemini en güzel şekilde zinetlendirdiği gibi sevdiği kullarının gönül dünyalarını da zinetlendiren müzeyyin! Ey zatının yüceliğini beyan eden ve icraatı sübhaniyesi ile ilan eden ve dilediğini dilediği kadar yücelten muazzim! Ey inayetiyle mahlukatının yardımına koşan muavvin! Ey varlığı çeşit çeşit, renk renk, desen desen yaratan ve basiretli nazarlara arz eden mülevvin! Sübhansın Allah'ım! Bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden. Muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya men huve fi mulkihi mukim, ya men huve fi celalihi azim, ya men huve fi sultanihi kadim, ya men huve ala abdihi rahim, ya men huve bikulli şeyin alim, ya men huve limen cefahu halim, ya men huve limen teraccahu kerim, ya men huve fi makadirihi hakim, ya men huve fi hukmihi latif, ya men huve fi lutfihi kadir. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman.
Hallisna minen nar. Ey mülkü olan bütün kainattaki tasarruf ve idaresi her an kesintisiz devam eden mukim! Ey nefislerde ürperti ve haşyet hasıl eden, celalinde en büyük ve ulu olan azim! Ey saltanatında ezeli olan kadim! Ey donanım, konum ve liyakatine göre kullarına bol bol merhamet eden Rahim! Ey olmuş olacak, cüz'i külli her şeyi bilen Alim! Ey günah işleyenleri hemen cezalandırmayan ve onlara dönüp tevbe etme fırsatları veren Halim! Ey reca hisleriyle kapısına gelenlere çokça iyilik ve ihsanlarda bulunan Kerim! Ey ezeli ilmiyle çizdiği kaderde her şeyi yerli yerinde hikmetle vaz eden Hakim! Ey hükümlerinde lütuf ve keremini izhar eden, en ince noktalara kadar ihtiyaçları gören, gözeten Latif! Ey her şeye gücü yettiği gibi dilediği lütfunu dilediğine ulaştırmaya da gücü yeten Kadir! Sübhansın Allah'ım! Bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden. Muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya men la yurca illa fazluh, ya men la yukhafu illa adluh, ya men la yuntazaru illa birruh, ya men la yus'elu illa afvuh, ya men la yedumu illa mülkuh, ya men la sultane illa sultanuh, ya men la burhane illa burhanuh, ya men vesi'at kulle şeyin rahmetuh, ya men sebekat rahmetuhu ala gazabih, ya men ahada bikulli şeyin ilmuh. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Hallisna minen nar. Ey lütuf ve ihsan sadece yüce zatından umulup beklenilen, ey yalnız kendi adaletinden rahmetiyle muamele etmemesinden korkulan, ey iyilik ve güzellikler ancak kendisinden beklenen, ey affu mağfiret sadece kendisinden talep edilen, ey sadece kendi mülk ve hakimiyeti devamlı olan, ey saltanatından başka hiçbir hakiki saltanat bulunmayan, Ey bütün deliller ulu zatının vücut ve vahdetine delalet eden! Ey rahmetiyle her şeyi kuşatan! Ey rahmeti gazabını geçen! Ey ilmiyle her şeyi ihata edip kuşatan! Sübhansın Allah'ım! Bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden. Muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya faricel hem, ya kâşifel gam, ya gâfirel zenb, ya kâbilet tevb, ya hâlikal halk, ya sâdikal va'd, ya râzikal tıfl, ya mufiyel ahd, ya âlimes sir, ya fâlikal hab. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Hallisna minen nar. Ey endişe ve kaygıları gideren, ey tasa ve hüzünleri kaldıran, ey günahları bağışlayan, ey tevbeleri kabul buyuran, ey bütün varlıkları yaratan, ey her vaadini mutlaka gerçekleştiren, ey aciz yavruları en iyi şekilde rızıklandıran, ey her ahdini mutlaka yerine getiren, ey bütün sırları bilen, ey tohum ve taneleri çatlatıp yaran, onları gelişme yoluna koyan, Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden. Rabbimiz, tasamızı ve hüznümüzü gideriver, günahlarımızı bağışlayıver, tevbelerimizi kabul buyur. Ey bütün varlıkları yaratan Allah'ım, senin vaadin mutlaka gerçekleşecektir. Sen ahdinde muhalefet etmezsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine bunları senden istiyoruz, diliyoruz. Lütfen merhameten dualarımıza icabet eyle Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.